Herkese merhabalar. Bugün elektronik ticaret dersinde yapmış olduğum final ödevi için web sayfasında yer alan makyaj kategorisindeki bu gratis marka bir Printed yazılı dudak kalemini size göstereceğim. Şu şekilde ince. Dışı beyaz. Şurada da kendi rengini görebilirsiniz. Işıktan ötürü biraz problem oluyor şu an. Bir de tek elle biraz zor. Şöyle açabilirim. Şu şekilde dudak kalemi. Öyle lip plastik bir şey değil. Böyle bayağı okulda kullandığımız tahta kalemler gibi. O şekilde. Dışında Made in Replik yazıyor. 24 ay yazıyor. Ve gratis ait oluyor yazıyor. Rengi de cherry'miş. 395 numara. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.